Bir sabah uyandığında telefonunun ekranında bir mesaj beliriyor. Dikkatli ol. Bugün çok kötü bir şey olacak. Şaşırıyorsun. Kalbin bir an hızlıca çarpıyor, gözlerini ovuşturarak tekrar ekrana bakıyorsun. Gözden kaçırılmış bir detay mı? Kim gönderdi bu mesajı? Numara tanımsız. Ne yaparsan yap, kimseye ulaşamıyorsun. Mesajı silemiyorsun da. Gün başlıyor ve kafan bu mesajla meşgul. Ofisteki işlerine odaklanamıyorsun. Herkesle konuşman yarım yamalak. Ya bu mesaj gerçekten bir uyarıysa diye düşünmeden edemiyorsun. O an bir kahve almak için kalkıyorsun ve kahve makinesine dokunduğunda bir elektrik şoku yaşıyorsun. Küçük bir kıvılcım ve hafif bir acı. Kalbin dışına çıkacak gibi atmaya başlıyor. Başladı mı diyorsun içinden. Bütün gün etrafına dikkat ederek geçiyor. Asansör bozulmuş, kullanmamaya karar veriyorsun. Merdivenlerden inerken ayağın kayıyor ama tutunacak bir yer buluyorsun. Ya dikkat etmeseydim diye düşünüyorsun. Yemekhaneye gittiğinde ise tabağı elinden düşürüyorsun ve tabak paramparça oluyor. Herkes sana bakıyor, utançtan kızarmış halde oradan uzaklaşıyorsun. Mesaj artık zihnine tamamen yerleşmiş durumda. Her şeyi dikkat ettiğin halde etrafında bir dizi talihsizlikler yaşanmaya devam ediyor. Çantanı alırken telefonunu yere düşürüyorsun, ekranında küçük bir çatlak oluşuyor. Kalemin cebinden düşüyor ve yuvarlanıp masanın altına kayboluyor. İş yerinde bilgisayarın bir anda donuyor ve hazırladığın dosyalar kayboluyor. Yolda yürürken bir kuş üstüne pisliyor. Moralin daha da bozuluyor. Tüm bunlar tesadüf olamaz değil mi diye düşünüyorsun. Akşam eve vardığında kendini yorgun ve paranoyak hissediyorsun. Telefon ekranına tekrar bakıyorsun. Aynı mesaj duruyor. Silinmemiş. Kalbin çarpıyor. Birden fark ediyorsun ki telefon ekranında yeni bir bildirim daha var. Bir video. Videoyu izlemeye başladığında bir yüz beliriyor. Görünüşü tanımsız ama ses tonu son derece rahatsız edici bir sakinlikle sana sesleniyor. Bugün yaşadıklarının sebebi sensin. Endişelerini büyütünce zihnin bu korkuları gerçekleştirir. Fark ettin mi? Ne kadar çok düşünürsen o kadar çok oluyor. Her dikkat ettiğin detay seni kötü sonuca yaklaştırıyor. Bir an dünü hatırlıyorsun. Aslında çok normal bir gün geçirmiştin. Her şey yolunda gitmişti. Ama bugünün o mesajla başladı ve her şey tamamen farklılaştı. O an fark ediyorsun mesajın zihnini ele geçirmiş olduğunu. Dün dikkat etmediklerinin bugün dikkat kesildiğin tuhaf detaylar haline gelmiş olduğunu. Videodaki ses devam ediyor. Bu mesajı unut. Yön verdiğin zihin, hayatının yönünü de çizer. Dikkatini nereye verirsen orada yaşanır. Hayatın seni değil, sen hayatını şekillendiriyorsun. Mesajı kim mi attı? Sen attın. Zihninle. Kendi korkularını ve endişelerini besleyen yine sensin.
Bunu fark ettiğinde kontrolün tamamen sende olduğunu anlayacaksın. Şimdi kapat bu telefonu ve bir nefes al. Sakinleştiğini hisset. Tüm bu olup biten senin algından başka bir şey değil. Telefonunu elinden bırakıp derin bir nefes alıyorsun. Kalbin sakinleşmeye başlıyor. O an aklına şu sorular geliyor. Dikkatimi neden hep kötü şeylere veriyorum? Hayatımda olup bitenleri ben mi yaratıyorum? Zihnimdeki bu korkuları durdurabilir miyim? Bir süre daha nefes alıp veriyorsun. Yatağa yattığında zihninde bir şey fark ediyorsun. Korku ne kadar gerçek hissettirse de bir düşünceden başka bir şey değil ve düşünceler kontrol edilebilir.